Sürpriz. Hadi ne aldın bil.
Bilmiyorum. Bana sürpriz.
Sence ne almış olabilirim? Sürpriz ama ne sürpriz?
<laughs> İşte.
Sürpriz ne sürpriz?
İşte.
Sence ne üstü ne? Hadi bilebileceğim mi bakayım?
<laughs> Bilemiyorum ki.
Bilemiyorum ki. Gel bakayım gel. Bak şimdi bak. Gel. Bak şimdi. Çıkarıyorum. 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 Sence ne renk?
Kırmızı.
Kırmızı.
Ay!
<laughs> Forma. Galatasaray forması. Bak elinde beş yıldızlı. Gördün mü? Bak. Bu da şortu.
Oley. <laughs>
Hadi gel giyelim. O gel bunu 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 üstüne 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 giy. Hop. Hop hop. Hop. Gel bakalım. Hop. Bunu da bunun üstüne giy.
Ters giydi herhalde.
Hop. Abo! Süper oldu lan. <laughs> Nasıl yakıştı sana? He? Abinle top oynamaya gidersin artık. He?
Evet.
Loy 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 loy. Oo cim bom bom. Loy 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 loy.